Burada Red Bull bir saniye geç bir pit stop yaptı normal standartlara bakarsak ve Norris'le Verstappen pit çıkışında, pit yolunda karşı karşıya geldiler neredeyse. Aslında yarışın heyecan veren belki de tek anıydı bu. Norris çimlere kadar e, çıktı. Hatta Verstappen'in kendisini e, pist dışına ittiğini iddia etti telsizden. E, Verstappen ve Red Bull cephesi ise Norris'in kendi kendine pist dışına taştığını dile getirdi. Burada tabii çok tartışılacak bir durum yok. Çünkü yol zaten Verstappen tarafında hak olarak baktığımızda e, normal bir e, rekabet dışı bir pit stop olsa hatta belki Norris bekleyebilirdi bile Verstappen'in geçişini. Çünkü biliyorsunuz güvenli olmayan şekilde pit yoluna gönderildiğiniz zaman bunun ardından bir ceza çıkabiliyor komiserler tarafından. Ama tabii galibiyet için kapışırken herkes elindekini yola dökmeye çalışıyor. Ne varsa performansı yakalayacak bütün e, kurnazlıkları yapmaya çalışıyor. Norris de bir bakıma bunu yaptı. Zorladı Verstappen'e bir ceza aldırabilmeyeyim diye. Sanki böyle rakibine sarı kart göstermeye çalışan, ufak bir faulü daha abartarak gösteren bir futbolcu gibiydi. Ama e, şunun altını çizmekte fayda var. Verstappen'in yaptığı yanlış bir şey yok. Zaten pit yolunu ortalamış vaziyette. Yol hakkı kendisinde. Otomobil hatırı sayılır bir bölümü Norris'in önünde. Yan yana geldikleri anda ya da olayın yaşandığı anda ve yani daha fazla sola çekile, çekilebilir miydi Verstappen? Evet. Çekilmesine gerek var mıydı? Hayır. Çekilmek zorunda mıydı? Hayır. Dolayısıyla Verstappen yerini koruyarak kendi adına doğruyu yaptı. Zaten komiserler kurulu da konuyu inceledi ama not etti daha doğrusu ama bir incelemeye, bir araştırmaya, cezaya dair bir değerlendirme yapmaya gerek görmediler. Dolayısıyla bu bir saniye yavaş pit stop bile aslında Verstappen'e yarışı kaybettirmemiş oldu Red Bull açısından baktığımızda.